Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta ilimizi temsil eden Isparta Spor deplasmanda Kırklareli Spor'la karşı karşıya geldi. Kırklareli Atatürk Stadyumunda oynanan maçın başlama düdüğü saat on dörtte çaldı. Karşılaşmaya hızlı başlayan temsilcimiz Isparta Spor ilk dakikalarda bulduğu fırsatları gole çeviremedi. Maçın otuzuncu dakikasına gelindiğinde Kırklareli Spor, Muammer Denizhan Taşkın'ın attığı golle bir sıfır öne geçti. İlk yarının son dakikalarında da etkisini artıran Isparta Spor aradığı golü bulamadı. Maçın ilk yarısı Kırklareli Spor'un bir sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlandı. Maçın ikinci yarısına da etkili başlayan taraf Isparta Spor oldu. Yeşil pembeli ekip ikinci yarıda da bulduğu pozisyonları gole çeviremedi. Kalan dakikalarda başka gol olmadı ve Isparta Spor, Kırklareli Spor deplasmanından bir sıfırlık mağlubiyetle ayrıldı. Öte yandan Isparta Spor aldığı bu mağlubiyetle ligde yirmi altı puanla on üçüncü sırada yer alıyor.